Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'in Orada Rahat Mısın programından en güzel görüntülerini getirdim. Program oldukça dikkat çeken bir program oldu. Herkes programın e, full bölümünü izlemek için e, tabii ki bekliyor. Eğer sizler de oyuncumuz ve tabii ki oyuncumuzun hayatıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.